Gecenin karanlığında yürüdüğünüzü hayal edin. Arkadan gelen bir çift ayak sesi var. Ama dönüp baktığınızda kimseyi göremiyorsunuz. Birinin sizi izlediğini hissediyorsunuz ama o kişi korku nedir bilmiyor, pişmanlık duymuyor, vicdanı yok. O sıradan biri gibi görünüyor. Belki yıllardır çalıştığınız patronunuz, belki de en yakın dostunuz. Ama içinde sizin gibi bir kalp atmıyor. Psikopatlar toplumun gölgelerinde sessizce dolaşıyor. Onlar yüzünüze bir gülümsemeyle bakarken akıllarında bambaşka hesaplar yapıyor olabilirler. Manipülasyon ustasıdırlar. Empati yapmazlar ve en tehlikelisi sıradan biri gibi görünebilirler. Peki onları bizden ayıran şey ne? Beyinleri farklı mı çalışıyor? Duygular yerine soğukkanlı bir hesaplama sistemiyle mi hareket ediyorlar? Belki de sonunda farkında olmadan onların çoktan hayatınıza sızdığını göreceksiniz. CanLab başlıyor. Psikopatları anlamak. Psikopatlık, toplumda sıkça korku ve karamsarlıkla ilişkilendirilen ancak aslında çok daha geniş bir kavram olan bir psikolojik durumdur. Çoğumuz psikopatları sadece seri katiller, suçlular ve toplum için tehdit oluşturan bireyler olarak tanımlamak eğilimindeyiz. Ancak psikopatlık yalnızca bu çerçeveye sığmaz. Psikopatlık geniş bir spektrumda yer alır ve genellikle farklı düzeylerde toplumun çeşitli kesimlerinde varlığını sürdürebilir. Çoğu insan psikopatları toplumun karanlık yönlerinde arar. Ancak psikopat özelliklere sahip bireyler yalnızca suç dünyasında karşımıza çıkmaz. Aksine psikopatlar iş dünyasında, siyasette, sosyal çevremizde ve hatta yakın ilişkilerimizde dahi etkili olabilirler. Onlar sıradan bir insan gibi görünebilirler. Ancak içsel dünyalarındaki farklar çevrelerine ciddi zararlar verebilecek şekilde şekillenmiş olabilir. Psikopatlar çevremizde gizli olan tehditlerdir. Bir psikopat tipik olarak karizmatik, çekici ve güçlü bir kişilik sergileyebilir. İlk bakışta belki de herkesin takdir ettiği, saygı duyduğu biri olabilir. Ancak gerçekten kim olduklarını anlamak için derinlere inmek gerekir. Psikopatlar başkalarının duygularını manipüle etme ve onları yönlendirme konusunda son derece başarılıdır. Bu kişiler dışarıdan bakıldığında normal gibi görünebilir. Ancak onların içsel dünyası başkalarının zayıflıklarından faydalanma üzerine kuruludur. Toplum genellikle psikopatları suç işleyen tehlikeli bireyler olarak etiketler. Ancak çoğu psikopat çevrelerine zarar vermek için şiddet kullanma gereği hissetmez. Bunun yerine onları manipüle etme, aldatma ve yönlendirme gibi daha ince yollarla kontrol eder. İş dünyasında, siyasette veya toplumda bu tür manipülasyonlar yıkıcı etkiler yaratabilir ve toplumun adalet duygusunu zedeler. Ayrıca psikopatlar yalnızca suçlular değil, açgözlülükleri, soğukkanlılıkları ve güç arzuları onları çoğu zaman yönetici pozisyonlarında, şirketlerde lider konumlarına taşır. Bu da demektir ki psikopatlar sıradan iş insanları gibi görünebilirken aslında sosyal yapıyı ve toplumsal ilişkileri temelden etkileyebilirler. Psikopat ve normal zihin arasındaki farklar. Psikopatların beyin yapısı normal insanlardan oldukça farklıdır. Psikopatlar duygusal yanıtları ve empatiyi işleyen beyin bölgelerinde belirgin farklar gösterirler. Bu farklar onların duygusal bağlantı kurma ve başkalarının hislerini anlama yeteneğini büyük ölçüde engeller. İnsan beynindeki en önemli bölgelerden biri olan amigdala genellikle duyguların işlendiği bir alan olarak bilinir. Ancak psikopatların beyninde amigdala normalden çok daha az aktif çalışır. Bu durum psikopatların başkalarının acılarına ve duygusal durumlarına karşı duyarsız olmalarına neden olur. Normal bir insan bir başkasının acı çektiğini görünce ya da birinin duygusal olarak zorlandığını fark ettiğinde empati kurar. Ancak psikopatlar bu tür hisleri hissetmezler ve başkalarının duygusal durumlarına duyarsız kalırlar. Bu onları insanları manipüle etme, aldatma ve kendi çıkarlarını elde etme konusunda çok etkili kılar. Bu durum normal insanların kolayca bağ kurabileceği duygusal köprülerin psikopatlar için bozulmuş olduğu anlamına gelir. James Fallon'ın keşfi ve psikopatlık. Bir nöropsikolog olan James Fallon bir gün kendi beyin taramasını incelediğinde psikopat beynine benzeyen bir yapı keşfetti. İlk başta şaşıran Fallon kendisini psikopat olarak nitelendirmedi. Ancak araştırmalarının sonuçları psikopatların genetik faktörlerden etkilendiğini, ancak çevresel faktörlerin de psikopatlık üzerinde büyük bir etkisi olduğunu ortaya koydu. Fallon'ın araştırması psikopatlıkla ilgili bilinen tüm sınırları zorlayan ve psikopatlık genetik midir yoksa çevresel etmenler mi etkiler sorusunu tekrar gündeme getiren bir dönüm noktası oldu. Sonuç olarak psikopatlık yalnızca doğuştan gelen bir özellik değil, çevresel faktörlerin de etkisiyle şekillenen karmaşık bir durumdur. Psikopatlar genetik olarak daha fazla risk taşıyor olabilirler. Ancak çevresel etmenler de büyük bir rol oynamaktadır. Kimi psikopatlar çok genetik faktörlere dayalı psikolojik özellikler gösterirken diğerleri çocukluk ihmallerden veya şiddetli çevre koşullarından etkilenebilir. Psikopatların düşünme tarzı, empati eksikliği ve soğukkanlı hesapçılık. Psikopatlar başkalarının duygularını içselleştirmezler. Ancak onları analiz edip taklit edebilirler. Bu özellikleri sayesinde etkili manipülatörler haline gelirler. İnsan ilişkilerini bir oyun gibi görerek insanları yönlendirme konusunda ustalaşırlar. Sosyal çevrelerinde veya iş dünyasında güven kazanarak güçlü pozisyonlara yükselebilirler. Ünlü dolandırıcı Frank Abagnale, sahte kimliklerle insanları kandırmasıyla psikopatların manipülasyon yeteneğine dair çarpıcı bir örnek olmuştur. Yüksek risk toleransı ve adrenalin bağımlılığı.
Psikopatlar tehlikeden kaçınmak yerine onu heyecan verici bir deneyim olarak görürler. Yalnızca suçlular değil, finansal sektörde büyük riskler alan yatırımcılar veya rekabetçi iş insanları da psikopatik özellikler sergileyebilir. Ted Bundy gibi suçlular yakalanma ihtimaline rağmen suç işlemeye devam etmiş, bu da psikopatların tehlikeye karşı duyarsızlığını gözler önüne sermiştir. Duygusal boşluk ve çıkar odaklılık. Psikopatlar sevgi, pişmanlık ve mutluluk gibi duyguları ya çok yüzeysel hisseder ya da hiç hissetmezler. İlişkilerini yalnızca kendi çıkarlarına göre yönlendirirler. Bu yüzden derin bağlar kurmak yerine insanları araç olarak görürler. İş dünyasında kısa vadeli kazançlar için uzun vadeli güveni feda edebilirler. Psikopatlarla nasıl başa çıkılır? Psikopat bireylerle karşılaştığınızda onları anlamak ve etkilerinden korunmak için bazı stratejiler geliştirmek gerekir. Onlarla başa çıkarken dikkat edilmesi gereken noktalar şunlardır. Keskin sınırlar belirleyin. Psikopatlar manipülasyon için zayıf noktalarınızı kullanır. Net sınırlar koyarak kendinizi koruyabilirsiniz. Onların sizi test etmelerine asla izin vermeyin. Duygularınızı açık etmeyin. Onlar için duygular birer araçtır. Duygusal tepkiler vermek onların oyunlarına dahil olmanıza neden olabilir. Mümkün olduğunca mantıklı ve mesafeli bir duruş sergileyin. İçgüdülerinize güvenin. Şüpheli hissettiğiniz biriyle ilgili sezgilerinize kulak verin. Çoğu insan psikopatik bireyleri sezgisel olarak fark edebilir ancak görmezden gelir. Karşınızdaki kişinin güvenilir olup olmadığını analiz etmek için davranışlarını gözlemleyin. Mantıklı ve soğukkanlı olun. Psikopatlar çatışma yaratmayı sever ve sizi öfkelendirerek kontrol etmeye çalışabilir. Bu yüzden onlarla tartışmaya girmek yerine mantıklı, soğukkanlı ve kısa cevaplar vererek mesafenizi koruyun. Onları değiştirmeye çalışmayın. Psikopatlar başkalarının duygularını anlamadıkları için empati göstermeleri beklenemez. Onları değiştirmeye çalışmak yerine kendinizi korumaya odaklanın. Mümkünse uzak durun. Eğer bir psikopatın sizi manipüle ettiğini fark ederseniz ondan tamamen uzaklaşmak en güvenli yoldur. Onlarla doğrudan yüzleşmek işleri daha da karmaşık hale getirebilir. Psikopatlık doğuştan mı gelir, sonradan mı kazanılır? Bilim insanları psikopatlığın doğuştan mı yoksa çevresel etkenlerle mi geliştiğini uzun yıllardır tartışıyor. Genel olarak psikopatlık hem genetik hem de çevresel faktörlerin bir kombinasyonu olarak kabul edilir. Genetik faktörler. Beyindeki belirli bölgelerin farklı çalışması, özellikle amigdala ve prefrontal korteksin düşük aktivitesi, empati eksikliğini açıklayan temel biyolojik unsurlardır. Çevresel faktörler. Çocukluk döneminde yaşanan travmalar, aile içi şiddet, ihmal veya kötü muamele, psikopatik özelliklerin gelişimini tetikleyebilir. Özellikle sevgi ve güven eksikliği çocukların duygu işleme yeteneklerinde bozulmalara yol açabilir. Genetik ve çevresel etkileşim. Bazı bireyler genetik olarak psikopatiye yatkın olabilir. Ancak sağlıklı bir aile ortamında büyüdüklerinde psikopatik davranışlar geliştirmeyebilirler. Örneğin James Foley'nin beynindeki taraması psikopatik eğilimler gösterse de sağlıklı bir aile ortamında büyüdüğü için empati yetisi gelişmiştir. Psikopatların hepsi suçlu değildir. Kimileri iş dünyasında, siyasette veya orduda başarılı olabilir. Özellikle büyük riskler alabilen ve duygularından etkilenmeden karar verebilen bireyler rekabetin yoğun olduğu alanlarda avantaj sağlayabilir. Sonuç: psikopatları anlamak yalnızca bireysel güvenliğimiz için değil, aynı zamanda toplumun işleyişini daha iyi kavrayabilmemiz için de kritik bir öneme sahiptir. Onlar yalnızca karanlık sokaklardaki suçlular değil, iş dünyasında, siyasette, hatta sosyal çevremizde bile varlık gösterebilirler. Bu yüzden psikopatik düşünce yapısını bilmek, kiminle muhatap olduğumuzu anlamamızı ve gerektiğinde kendimizi korumamızı sağlar. Ancak önemli bir nokta var. Psikopatları değiştirmeye çalışmak nafiledir. Onlar empatiyle değil, mantık ve çıkarlarla hareket ederler. Bu yüzden bir psikopatın etkisi altına girmemek için en güçlü silahınız farkındalığınızdır. Gözünüzü açık tutun, sınırlarınızı koruyun ve en önemlisi içgüdülerinize güvenin. Çünkü bazen en büyük tehlike maskeler ardında gizlenir. Psikolojinin derinliklerinde yolculuğa çıkmayı seviyor musun? O halde aramıza katıl ve böyle videoların devamının gelmesi için beğeni ve yorum atarak bu isteğini destekle. Şimdilik hoşça kalın.